Beni hep seviyorlardı.
Sen.
Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela.
Sen.
Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Öyle mi?
Hep beni severlerdi ve hep benim takıntılı fanlarım vardı birinci sınıftan beri.
Tamam. İnandım tamam.
Ben buna alıştım artık. Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta da fanlarım var. Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta da fanlarım vardı. Hep beni severlerdi ve hep benim takıntılı fanlarım vardı birinci sınıftan beri. Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela.
Sen ödevlerini yaptın mı? Kalk bir daha yap. Allah seni belanı versin şerefsiz.
Ne var lan?
Beni hep seviyorlardı.
Oğlum hasta mısın sen?
Fanlarım vardı.
Ne diyorsun lan sen sabah sabah? Ne diyorsun oğlum sen sabah sabah?
Bir kızdım. Beni hep seviyorlardı. Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela. Okulumda bile hiçbir şey değişmedi. Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi. Bu şarkıdan sonra olan bir şey değil.
Olan bir kızdı.
Hep beni severlerdi ve hep benim takıntılı fanlarım vardı birinci sınıftan beri. Ben buna alıştım artık. Neden alıştım? Kendimi biliyorum. Gittiğim geldiğim yer belli. Ailem sürekli beni gözetliyor. Hani şimdi sayıları arttığı için de hayatımda değişen bir şey olduğunu iddia edemeyiz. Sadece